Yunus Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, teşekkürler.
Öncelikle ben sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Bizleri burada misafir ettiniz ve ağırladınız. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Bir şeyden efendim.
Ben röportajıma öncelikle Yunus Bey'i tanıyarak başlayacağım. Yunus Bey kimdir? Sektörle tanışmanız nasıl oldu?
1974 Konya doğumluyum. 92 yılından beri bu marketçilik işine başladık. Tabii burası 89 yılında açıldı.
Evet.
Son 10 yıldır da kendi mağazamızı işletiyoruz.
Hani aslında Yunus Bey çekirdekten yetişmiş biz, değil mi?
Çekirdek, evet. Aynen, evet.
Bu işin her şeyini gördünüz, buralara kadar geldiniz.
Gördük, aynen, evet. Çocukluğumuzdan beri.
Hayırlı olsun bu arada, çok da güzel bir konsept oluşturmuşsunuz.
Sağ olun. Evet.
İki yeri birleştirmişsiniz.
İki yeri birleştirdik.
Tanıyalım Buhara AVM neler yapar, ürünlerinde neler var?
Buhara, evet, Buhara AVM'de gıda ağırlığımız, gıda sektörü ve temizlik maddelerimiz. Tabii şarküteriden, züccaciye ürünlerinden bol miktarda ürünlerimiz var. Ve gıdada tabii ki kendi evimize götürdüğümüz ürünler, kendi çocuklarımıza yedirdiğimiz ürünleri müşterilerimize de tadıyoruz, satıyoruz. Yani,
Evet, yani buradaki aslında tamamıyla empati zihniyeti var.
aynen, aynen doğrudur.
Kendi yemediğinizi çocuklarınıza yemedirdiniz.
Kendi yemediğimizi çocuklarımıza yedirmiyoruz.
Evet, ürün yelpazesi çok geniş gerçekten.
Evet.
Yani bir evin ihtiyacı olan her şey var burada.
Her şeyimiz var tabii.
Hani
Bir evde, yani bir AVM'de olması gereken bütün ürünlerimiz var.
evet, bölgeye de çok büyük farklılıklar getirmişsiniz gerçekten.
Aynen öyle. <laughs> Evet.
Bir de Buca'da yerimiz var. İkinci yer olarak orada faaliyetler devam.
Evet, Buca Göksu'da, evet.
Biraz da orayı tanıyalım mı peki?
Orası da Buca'da 679 Taksim 20 sokakta, Buca Göksu'da. Orada da yeğenlerim, iki tane yeğenim var.
Evet.
Onlar da üç kişiyle beraber çalışmaktadır.
Bir aile yeri yani.
Son 3, aynen öyle, aile yeri.
Buradan hepsine selamlarımızı gönderelim.
Sağ olun, teşekkürler.
Destekleri, emekler, bütün aile bireylerinize selamlarımızı gönderelim.
Sağ olun, teşekkürler.
Zor bir iş bu iş.
Zor, evet.
Yani emek isteyen bir iş gerçekten. Bir de bu işin hani cumartesi yok, pazarı yok, bayramı yok, değil mi?
Evet, <laughs> aynen öyle.
Yani mesela hiç nelere dikkat ediyoruz?
Aynen öyle. Tatil günü hiçbir şey yok bizde. Mesela yarın yılbaşı.
Olmazsa olmazlarınız neler? Sistem nasıl işliyor sizde?
Sistem yani gıda sektöründe yani olmazsa olmaz, yani her şeyimiz olması lazım. Temizlik ürünlerinde de aynı. Yani bütün ürünlerimizin mutlaka olması lazım.
Hani yok dememek.
Yok demememiz lazım. Çünkü müşteriye bir sefer yok dedin miydi arkasından bir daha o müşteriyi kaybediyoruz, gelmiyor. Yani öyle bir şey var.
Evet, bir yok dememek gerekiyor.
Yok demememiz lazım. Aynen.
Kesinlikle. Yani şunu söyleyebiliriz biz aslında Buhara AVM olarak. Önce hizmet, ondan sonra ticaret diyoruz.
Aynen doğrudur. Doğru.
Biz de buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatalım.
Sağ olun.
Buhara AVM'ye geldikleri zaman da güler yüzü, güveni, kaliteyi ve de farklı bir ticaret anlayışını göreceklerdir diyelim.
Tabii. Hepsi var. Aynen. Bir de aile şirketi gibi aileyiz biz. Yani burada mesela eşimin mesela en büyük desteği tabii eşimin arkadaşlar nasıl?
Yengeye ayrıca selamlarımızı, saygılarımızı gönderelim.
<laughs> Aynen.
Evet.
Aynen. Eşimin mutlaka bir hani bir başarılı bir erkeğin arkasında bir kadın vardır.
Bir kadın vardır.
Onda da benim en büyük desteğim eşimdir.
Evet. Ne kadar güzel. Yenge hanıma tekrar saygılarımızı gönderelim.
Evet.
Ne kadar güzel burada ikiye sırt sırt omuz omuza vermişsiniz, mücadele ediyorsunuz, insanlara hizmet sunuyorsunuz burada.
Evet. Evet.
Şunu hissettim ben sizde.
Röportajdan önce de biraz sohbet etme fırsatı buldum sizinle.
Evet.
Hala seviyorsunuz işinizi.
Evet.
30 seneki önceki hala o heyecan var.
30 senedir yani öyle bir şey aynı yani ilk gün nasılsa şu anda da aynı ve devam etmekte yani.
Bunun zaten hiç kaybolmaması lazım.
Evet.
Yani yaşam böyle mi?
Zaten başarılı olmak için o olması lazım.
Evet. Kaç kişilik bir ekip burası sadece?
Burası 5 kişiyiz şu anda.
Burada 5 kişi çalışıyoruz.
5 kişiyiz.
Alanlarında hepsi uzman arkadaşlar.
Tabii tabii hepsi aynı.
Değil mi?
Uzmanlar aynı.
Profesyonel var. Böyle paket servisleriniz falan oluyor mu?
Paket servisimiz yok ama başlayacağız. Yılbaşından sonra nasılsa ona başlayacağız.
Aa, yarından itibaren sanırım artık.
Online sistem başlayacağız İnşallah. Hı hı.
Bugün de tabii yılbaşı arifesi.
Evet.
Var mı böyle yaptığınız kampanyalar, ürünler, yılbaşına hazırlanmışsınız?
Tabii mutlaka onlar da var. Kampanya zaten yeni kampanyadan çıktık. Tekrar yine her ayın 15'inden 28'ine kadar kampanyamız oluyor.
Evet. Evet.
Kampanyalarımız devam etmekte. Yemek kartı çeklerimiz devam ediyor. Bizim tabii bu Sodexo, Multinet, Setkart, bütün yemek kartı çeklerimiz bizde geçerlidir.
Nasıl bir anlatabilir miyiz o sistemi? Evet. Yani mesela iki mağazada da bu var.
İki mağazamızda da geçerlidir.
Bu kartlarla geldiğimiz zaman alışveriş yapabiliyoruz.
Geldiğinizde bütün ürünleri alışverişini yapabiliyorlar.
Evet. Peki ürünleri nerelerden temin ediyorsunuz?
Valla genelde firmalardan, firmayla çalışıyoruz. Bazen de spot fiyatı, yani öyle uygun fiyatta gıda çarşısı yakın bize zaten.
Evet.
Gıda çarşısında çalışıyoruz.
Evet, ben şunu gördüm sizde. Siz bir de kaliteyi uygun fiyat politikasıyla verdiğinizi net bir şekilde söyleyebilirsiniz.
Aynen, evet. Evet.
İşte bu 30 seneki o background yatıyor arkada.
Tabii. Tabii önceki o hazırlığın, tecrübenin şu andaki uygulamamız oluyor.
O tecrübeler. Peki bu bölge mi geliyor genelde? Çeşitli yerler var. Mesela şehir dışından gelen.
Çeşitli yerde mesela şimdi yemek kartı, şehir dışı yok.
Evet.
Ama yakın yerlerimizden geliyorlar bu yemek kartlarında olmasıyla dışarıdan geliyor.
Evet, ne kadar güzel bir kolaylık sunmuşsunuz aslında.
Evet.
Nasıl başardınız bunu?
Tabii müşteriler. Ya bizim mesela yani fiyatlarımızda hiç şey yoktur. Mesela 1 ile 10 arası yemek kartlarında mesela genelde fiyatlar şey yaparlar. Bizim aynı. Birinde neyse 30'unda da aynıdır. Yani biz hiç öyle değişme, fiyat değişmemiz kesinlikle yoktur.
Değişmiyor yani. Evet, ne kadar güzel ya. Bunları hatırlatalım.
Evet.
Bunlar önemli bilgiler gerçekten.
Aynen.
Peki şunu soracağım size. 30 sene önceye dönerseniz, belki çalıştığınız günlere, buraları hayal ediyor muydunuz? Ve bundan sonraki hedef ve projelerde neler olacak BUHARA AVM için?
Tabii bugünleri o zaman işçiydik. Düşünmek biraz zordu. Yani ama Allah nasip etti.
Evet.
Belli bir yerlere geldik 20 yıldan sonra. Son 10 yılımız kendi işimiz, kendi mesleğimizle aynı devam ediyoruz. Tabii 3. şube düşüncemiz, 3. bir şube daha. Evet.
Hayırlı olsun. Nereye düşünüyoruz?
İnşallah.
Belli mi yoksa düşün?
Şu anda daha evet çalışmalarını yapıyoruz.
Belli değil. Evet, o zaman hiç hedef bitmeyecek.
Hedef bitmeyecek tabii.
<laughs> Biterse biz de biteriz, değil mi?
<laughs> Aynen öyle. Biz de biteriz.
Aslında hayalin bitmemesi lazım. Bak ne kadar güzel, 30 senedir buradasınız.
Aynen öyle.
Burada bir ekmek yenilmiş ve hala buraya yatırım yapıyorsunuz.
Evet.
Tebrik ediyoruz sizi.
Evet.
Bu konuda da gerçekten hedef biterse zaten biz de biteriz.
Bir şey değil. Sağ olun. Hayat bitmiş olur doğru söylüyorsun.
Evet, biz bu yolda sizlere başarılar dileyelim efendim.
<laughs> Sağ olun.
Peki Yunus Bey, buradan son olarak neler aktarmak istersiniz?
Bugüne kadar bize destek olan müşterilerimize teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Biz de herkesi buraya davet edelim. Bu güzel ürünlerden almaya.
Sağ olun.
En azından sizlerle tanışmaya davet edelim. Çay kahve içmeye.
Aynen doğrudur.
Evet, bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatarak bu keyifli röportajımızı sonlandıralım.
Bekliyoruz herkese.
Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum sizlere Yunus Bey.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Çok sağ olun, hoşça kalın.
Sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun.